Merhaba İstanbul. Merhaba Bajarê Qedîm. Silav dayikên rûmet, ciwanên hêja, zarokên delal. Hûn bi xêr hatin rêhevalên mazlûma, rêhevalên Zekiya, Rahşana, Ronahiya. Ez ve hemiya silav û hurmetê xwe re pêşkêş dikim. Newroza we pîroz be. Newroza gelan pîroz be. Newroza gelê Kurd pîroz be. İstanbul em sıra çûn serdama Birêz Öcalan, Birêz Öcalan qada Newroza İstanbulê ra silavê xwe şand. Birêz Öcalan Newroza we pîroz dike. Em jî em jî qada Newrozê da vira hezar cara Birêz Öcalan ra silav û hurmetê xwe dişînin. Newroza Öcalan pîroz dikin. Newroza te pîroz be Birêz Öcalan. Ev Newroz bira bibe Newroza aşîtiye û azadiye. Li ber zulmkar û deyaxan em ser nete serê xwe netewînin. Em ê rûmeta gelê xwe heta dawiyê biparêzin. Em ê bi serkevin. Serkeftin ya me ye, serkeftin ya gelê Kurda ye, serkeftin ya gela ye. Carek din dîsa Newroza we hemiya pîroz dikim. Newroz pîroz be. Çok değerli kadın arkadaşlar, gençler, Kürtler, Türkler, Aleviler, Türkiye'nin bütün renkleri, hepinizi saygıyla selamlıyor. Newroz bayramınızı kutluyorum. Newroz onurlu bir barışa, demokrasiye, özgürlüğe vesile olsun diyorum. Yine bu Newroz vesilesiyle Cemal Kavak şahsında bizleri bugüne get-, bugünlere getiren, canlarını veren, bedel ödeyen bütün yoldaşlarımı da saygıyla, minnetle selamlıyorum. Bu Newroz alanından bugün aramızda olmayan bütün yoldaşlarımıza bir kez daha söz veriyoruz. Bıraktığınız onurlu barış, demokrasi ve özgürlük bayrağını başarıya ulaşıncaya kadar İstanbul'da yediden yetmişe taşıyacağımızın sözünü veriyoruz. Bugün bu meydanda Türkler, Kürtler, kadınlar, Araplar, Aleviler, gençler, yani Türkiye'nin bütün renkleri bir aradayız. İşte İstanbul demek Newroz demek, Newroz demek İstanbul demek. Her bici İstanbul, her bici verra, her bici coşa verra, her bici tekoşina verra. Değerli gençler, saygıdeğer halkımız, Demirci Kava'dan günümüze kadar Newroz meşalesi hiçbir zaman düşmedi. Bu ateşi düşürmeyen, bu özgürlük meşalesini günümüze kadar getiren halkımıza, halklarımıza da selam ve saygılarımı iletiyorum. iki bin yirmi beş yılı Nevroz'u bizim için tarihi önemdedir. Neden mi? Çünkü Sayın Öcalan tarihi bir çağrıyla tekçi, inkarcı, Kürdü reddeden, Aleviliğin eşit yurttaşlık hakkını tanımayan bu sisteme değiş, dönüş, demokratikleş, Türkiye'de yaşayan bütün halklar ve inançlar demokratik bir zeminde eşitçe, kardeşçe yaşasın dedi. Sayın Öcalan bu sisteme barış kapısını araladı, demokrasi kapısını araladı. Şimdi Sayın Öcalan'ın demokratik toplum çağrısı seksen beş milyonu ilgilendiriyor. Demokratik toplum çağrısında Alevi var, kadın var, genç var, emekçi var, emekli var, ezilen var. Sayın Öcalan'ın çağrısında Türkiye'de yaşayan seksen beş milyonun demokratik hakları var, özgürlüğü var. Dolayısıyla bu Nevroz'da bir kez daha Sayın Öcalan'ın açıklamış olduğu barış ve demokratik toplum çağrısının yanında mıyız? Çağrıyı destekliyor musunuz İstanbul? Evet, Sayın Öcalan barışın kapısını araladı. Sayın Öcalan hem örgütüne, hem bizlere, hem devlete değiş dedi. iki bin yirmi beş yılı değişimin yılı olmak zorundadır. Hep beraber Türkiye'deki en başta ülkeyi yönetenler değişmek zorundadır. Kayyumlarla, gözaltılarla, tutuklamalarla artık halkların iradesini gasp ederek kimse bir yere varamaz. Bu çağrı bizlere büyük bir sorumluluk yüklüyor. Bu çağrı bizlerin daha fazla çalışmasını, mücadele etmesini, güçlü bir ittifak oluşturmamızı bize emrediyor. Mücadele bitmedi. Sayın Öcalan'ın deyimiyle bu bir starttır. Bu bir başlangıçtır. Var mısınız bu startta? Daha güçlü bir şekilde, daha büyük bir mücadeleyle Kürt halkının demokratik hak ve özgürlüklerini sağlamaya var mısın İstanbul? Var mısın İstanbul? Ezilenlerin, emekçilerin ittifakını kurmaya, mücadeleyi büyütmeye var mısın İstanbul? Değerli arkadaşlar, değerli halkımız, ikide bir bize soruyorlar, sizin tarafınız neresidir diye. Biz emekçilerin tarafındayız. Biz ezilenlerin tarafındayız. Biz özgürlük mücadelesi veren kadınların tarafındayız. Biz hakkın tarafıyız. Hakikatin tarafıyız. Biz üçüncü yoluz. Sizlerin, ezilenlerin, emekçilerin yoluyuz. Bizim tarafımız Nevroz Meydanı'ndaki milyonlardır. Bizim tarafımız seksen yaşına rağmen, dört çocuğunu yitirmesine rağmen barış diyen Sakine Ana'nın tarafıdır.
Değerli yoldaşlarım, Sayın Öcalan bir selam da Alevi canlara gönderdi. Buradan bir kez daha Alevi canların eşit yurttaşlık mücadelesini destekliyor. Alevi canların da Newroz Bayramı'nı kutluyorum. En çok da Aleviler Sayın Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısını önemsemelidir. Çünkü Sayın Öcalan sadece Kürtlere özgürlük ve demokrasi demiyor. Alevilere de, farklı inançlara da, farklı halklara da demokrasi diyor, özgürlük diyor. En çok da Alevi canlar bu çağrıyı sahiplenmeli, desteklemeli, bu çağrı etrafında kenetlenerek bir araya gelmelidir. Değerli halkımız, Türkiye bir operasyonlar ülkesi olmaktan artık çıkmalıdır. Hiçbir kimse yargıyı siyasi hesaplaşmada bir araç olarak kullanmamalıdır. Sayın İmamoğlu tutuklandı. Hep birlikte izliyoruz. Sayın İmamoğlu'nun ve onunla birlikte tutuklayan bütün arkadaşların yanında olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Kumpaslarla, yargı darbeleriyle kimse halkın oyuyla seçilmiş iradeyi hapsedemez, hapsetmemelidir. Sivil darbeler